5 çıkarın.
Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam.
Şimdi. Tamam. Karıştıran var mı?
Hayır. Ben karıştırdım.
Tamam, karıştıran var. Baştan alıyorum o zaman.
Yok, hayır, yok, yok.
Tamam, alıyorum artık. Herkesin aklına otursun. Bir daha baştan alacağım. Şimdi tuttuğun sayıyı 30 ekliyorum. 5 ekliyorum. Tamam mı? 6 çıkardım. Tamam mıyız?
Evet.
5 çıkardım.
Tamam. Bir saniye bekler misin?
Tamam, bekliyorum. Tamam. Şimdi bu sayıdan tekrardan 5 çıkarın. Bir daha kaç ekleyelim? 10 ekleyelim. Ekledik mi?
Evet.
Şimdi şu an bulduğunuz sayıdan ilk başta aklınızdan tuttuğunuz sayıyı çıkaralım. Herkes çıkardı mı?
Evet.
Peki, bakalım ne bulmuşuz?
29.
Açıyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Açtım. Evet. Şimdi yanlış işlem yapmış olabilirsiniz. Şimdi lütfen. Biz bunu nasıl bildik? Herkesin cevabı nasıl aynı çıktı? Bunları siz düşünün durun. Size birkaç şey daha söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi matematik her yerde karşımıza çıkıyor. Biz bunu sadece ders olarak algılasak da matematik herhangi bir tabelada, herhangi bir yerde, herhangi bir oyunda karşımıza çıkıyor. Yani matematik çok geniş bir alan. Yani matematik çok zor bir şey değil aslında. Sadece ufak ipuçları bildiğiniz sürece kısa sürede her şeyi yapabilirsiniz. Umarız beğenmişsinizdir.
Görüşürüz. Bay bay. Evet, değerli arkadaşlarıma bu güzel oyunlar için teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum. Aramızda böyle kesme yapıştırmayı çok sevenlerimiz var mı? Mükemmel. O zaman şimdi hepimizin çok eğleneceği bir oyuna geçiyoruz. Sihirli Kağıtlar oyununu bize sunması için değerli arkadaşım Cafer'i sahneye davet ediyorum. Annemden, büyümesi benden. Çok güçlüyüz anne sütünden. Merhaba.
Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Eminim çoğunuz beni hatırlıyordur. Şimdi zaten az önce de arkadaşım sormuştu. Böyle hepimiz böyle makasla bir şeyler kesmeyi, yeni bir şeyler bulmayı yani az da olsa ilgimiz oluyordur. Ben şimdi bugün bunları göstermek için, ufak hileler göstermek için buradayım. Arkadaşım Hatice bana yardım edecek. Şimdi bizim şeritlerimiz var burada. Ben bu şeritleri birbirine bantlayarak ve keserek çeşitli şekiller elde edeceğim. Bunları size göstereceğim. İlk başta normal dümdüz bir tane şeridim var. Ben bu şeridi hiçbir oynama yapmadan bantlayacağım. Bantlayalım şöyle. Ben bunu hiçbir şekilde şey yapmadan dümdüz bir şekilde bantladım. Şimdi size bir sorum olacak. Bir tane kalem alabilir miyim? Tahta kalem var mı?
Şunlar yazmıyorsa kızlar şimdi.
Şimdi ben sizce bu tahta kalemimle hiç çizgimi bozmadan bu çizginin üzerini tamamlayabilir miyim? İki tarafı da boyayabilir miyim? Şimdi bakıyorum boyayabilir miyim yoksa boyayamaz mıyım? Şimdi ben bunu ilk başta bakın <laughs> elim titriyor biraz. Ben bunu bu şekilde çiziyorum. Ama bak gördüğümüz üzere bunun arka tarafını boyayamıyorum. Şimdi bunu nasıl boyayacağım onu göstereceğim. Ben bu yine aynı şekilde bir tane şeridimi alıyorum. Ve şeridimi içe doğru kıvırarak bantlıyorum. Bir saniye hemen gösteriyorum. Şu şekilde içe doğru kıvırarak şeridimi bantlıyorum. Şimdi aynı soruyu tekrardan soruyorum. Sizce ben bu şeridi hiç bozmadan çizgiyi birbirine tamamlayabilir miyim? Şimdi tekrardan çizmeye başlıyorum. Bakalım ucunu birbirine tamamlayabilecek miyim? Çiziyorum. Gördüğünüz gibi. Kağıdımız bu şekilde olduğunda aslında birbirinin iki ucu birbirine kenetlenmiş gibi bir şey oluyor.
Kalbime.
Devam ediyorum ufaktan. Hızlı olmaya çalışıyorum sıkılmamanız için.
Zaten anlaşılıyor.
Bakın ben başladığım çizgi bu taraf. Hiç bakın bozmadan, döndürmeden çizgimi tamamlayabildim. Şimdi ben bir de bunların ikisini keseceğim. Bir bunu keseceğim, bir de bunu keseceğim. Bakalım aradaki farklar neler olacak. Peki ben bunu kestiğimde hangi şekil çıkar veya neler olabilir? Tahminlerinizi alayım isterseniz. Söyleyin hep birlikte isterseniz.
Boyanmış olur. Bir tarafı boyanmamış olur, bir tarafı boyanmış olur şundan.
Kestiğimde herhangi bir şekil mesela. Kesiyorum şimdi ben bunu.
Öyle mi? İki yuvarlak olur.
Kesiyorum. Bakın bu hiçbir şekilde oynamadığım yuvarlaktı.
Arkada bekleyin.
Arkasında boyayamamıştım. Ben bunu kestiğimde hiçbiriniz bilemediniz. <laughs> İki tane yuvarlağım oluyor. Aferin sana. Şimdi ben bir de az önce iki tarafını da boyayabildiğim yuvarlağımı keseceğim. Bakalım bu sefer ne olacak. Kesiyorum.
İçi geçmiş iki tane.
Bakalım öyle mi olacak? <laughs> Şimdi ben bunu kestim. Bakalım ne oldu? Az önce bakın bunu içe doğru katlamıştım. Bunu düz bir şekilde katlamıştım. Bu ikisi düz bir şekilde katladığım iki ayrı oluşturdu. Ama içe doğru katladığım tek bir yuvarlak oluşturdu. Böyle hafiften de kalbe benziyor sanki. Şimdi ben size daha farklı şeyler göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde bir tane şeridim var. Ben bu şeridimi bu şekilde katlayacağım. Bu şekilde katlayacağım. Misafirlerimiz var.
Lazım.
Şimdi ben bunu, evet buraya dönüyoruz. Şimdi ben bunu birbirine bantlayacağım. Bu sefer iki tane çizgimiz var. Bakalım iki çizgiyle ne oluyor?
Şunu çekebilir misin?
Hatice yardım ediyor yine bana.
Sahneyi.
Bantladım ben şimdi bunu.
Sahneyi tutacaksın.
Arkadan da bantlayalım bir tane. Aksaklık çıkmasın. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi ben bunu bir de böyle keseceğim. Bakalım ne oluyor. Bak iki tane şeridim var. Kesiyorum. Kesmeye devam ediyorum. Şimdi bunun diğerindeki farklılığını göreceğiz. Bir tık sıkıldınız biliyorum ama. Devam ediyorum kesmeye. Bir tık sessiz olabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Tıpış tıpış yürüdüm.
Çok güçlüyüz, annesi. Şimdi bakın elimde kestim. Şu an belli olmuyor tabii ki ne oldu. Ben bunları da göstereceğim. Göstermeden önce tahminleri alayım. Çok büyük yuvarlak. İç içe geçmiş 3 yuvarlak. Sen?
İç içe geçmiş iki yuvarlak.
İç içe geçmiş 2 yuvarlak. Sen? Evet. İçi boş. Kare. Tamam. Bakalım hangisi olacak? Evet, sen de doğru. Bakın iç içe geçmiş iki tane yuvarlak elde ettik. Biri büyük, biri küçük, iki tane yuvarlağımız oldu. Evet. Şimdi bir ufak daha bir şey göstermek istiyorum. Bunu bize öğretmenimiz göstermişti. Özlem öğretmenimiz göstermişti. Ben sizlere göstermek istedim çünkü biz bunu gördüğümüzde hani nasıl oluyor falan demiştik. Muhtemelen çoğunuz biliyordur yani ama bilenler varsa da söylemesin. <laughs> Şimdi ben bunları yine aynı şekilde bantlıyorum ama bu sefer hiçbir değişiklik yapmadan bantlayacağım. Şöyle bantlayalım. Şimdi bir tane daha bantlıyoruz. Şuradan alayım. Bunu da bantlıyoruz. Güzel. Şunu bantlayalım. Bir saniye kızlar. Bantlıyoruz. Evet. Şimdi ben bunları yine aynı şekilde biraz 8'e benzer bir şekilde üst üste koyacağım. Bakalım ne olacak. Bunları da bantlıyoruz. Bir tane daha bantlayalım mı? Şuradan bant alalım. Bantlarımız biraz. Şunu tak. Şimdi ben bunları bantladım kızlar. Bir saniye hemen. Şimdi ben bunu kestiğimde sadece bir tane yuvarlak keseceğim. Sizce ilk ne olur? Evet.
İç içe geçmiş iki tane küçük.
İki tane geçmiş, iki tane küçük yuvarlak. Sen?
İç içe geçmiş dört tane yuvarlak.
Dört tane yuvarlak. Peki. Sen? Evet.
İç içe geçmiş üç tane.
Üç yuvarlak. Sen? Sen evet sen. Evet. <laughs> Üç içe geçmiş üç yuvarlak. Evet. Efendim?
İç içe geçmiş
Hepiniz iç içe geçmiş yuvarlak diyorsunuz ama hiçbiriniz bilemediniz. Ne? Ne? <laughs>
Üçgen.
Tamam o zaman şimdi ben bir saniye hemen kesiyorum. Bir saniye. Ben şimdi bunu keseyim. Bakalım ne çıkacak. Bence Bence bilemeyeceksiniz. Ben inanmıyorum.
Bence sade iki yuvarlak.
Biraz garip bantlamışım. Olmadı. Bir tık sessiz olalım. Açıyorum. Şimdi ben bunu böyle kalmadı. Bir tane daha keseceğim. Size ne olacak?
İki tane.
Aslında buradaki bizim amacımız matematiği size biraz o da sevdirmek. Çünkü ben de ilk başta matematiği hiç sevmiyordum. Seviyorsanız da çok tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten matematik hayatımızda önemli yerinde bir rol oynuyor. Yani anneniz pazara gittiğinde bile, markete gittiğinizde bile veya bir tane sakız alsanız bile yine toplama çıkarma yapıyorsunuz. Emin olun gerçekten size çok işinize yarayacak. Benim yani şu an diyorum iyi ki daha çok sevmişim çünkü hani hiç ön yargı baktığınız gibi değil, gerçekten içine girdikçe daha çok seviyorsunuz. Ben de bunu <laughs> evet, ben de karenin içine girdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sütüm annemden. Anne sütü iç, anne sütü iç. Görüşürüz.